Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size okul için toplam beş tane uygulama önerisinde bulunacağım. Birincisi KUNDUZ. Kunduz'un olayı şu şekilde. Siz e, çözemediğiniz bir soru olduğunda bunu Kunduz'a yolluyorsunuz ve bir öğretmen tarafından e, sorunuz bir kağıda cevaplanıp yollanıyor. Aynı zamanda da uygulamanın e, başka özellikleri de var. Örneğin rehberlik e, diye bir bölümü var, e, konu anlatım bölümleri var, örnek soruları var. Uygulama ücretli bir uygulama, yani diğer kısımlar ücretli mi onu bilmiyorum ama e, soru sormak için ücret ödemeniz gerekiyor. İlk indirdiğinizde üç tane ücretsiz soru sorma hakkınız var. Özellikle benim gibi sınav senenizdeyseniz e, çözemediğiniz çok fazla soru olabiliyor ve bunların çözümlerini öğrenmeniz normal bir seneden çok daha fazla önemli oluyor. Çünkü bu soruların her birinin sınavda çıkma ihtimali var. Ama hani sizin gibi birçok öğrenci sınav senesinde olduğu için öğretmenlerin başı çok kalabalık olabiliyor. Hani e, size çok iyi anlatamayabiliyorlar o anda. E, ya da işte sizin pek fazla vaktiniz olmayabiliyor. Ama bu uygulamada istediğiniz saatte, istediğiniz zaman e, geri dönüş alabiliyorsunuz. Mesela ben on buçukta mı ne olmuştum ve on dakika içerisinde bana bir geri dönüş olmuştu. Ve anlatımı değerlendirebiliyorsunuz bu arada. Hani beğendim, beğenmedim şeklinde veya anlamadığınız yerler varsa tekrar sorabiliyorsunuz. İkinci uygulamamız ise NOXOCEAN. Bu uygulamanın olayı şu şekilde. Siz tek seferde beş ile yüz yirmi dakika arasında kendinize çalışmak için bir süre tutuyorsunuz. Bu arada durdurma gibi bir olay yok. Bu süreyi tuttuktan sonra sadece vazgeç diye bir buton var. Ve bu butona neden basmamız gerektiğini şimdi size söyleyeceğim. Tuttuğunuz süreye göre bir tane sualtı binası inşa ediyorsunuz ve bu binalardan bir sualtı şehri oluşturmaya çalışıyorsunuz. Eğer vazgeç butonuna basarsanız o binadaki bütün ilerlemeniz kayboluyor. Yani bu uygulamanın toplam üç tane modu var. Bir tanesi normal sayaç şeklinde uygulamaya açıyorsunuz. İsterseniz telefonunuzu kullanabiliyorsunuz o anda, isterseniz e, telefonu oynatabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde sayaç durmuyor. Ama ikinci modunda sanırım ismi derin moddu. Eğer uygulamadan çıkarsanız uygulama size geri dön diye bildirim yolluyor. Uygulamaya geri dönmezseniz otomatik olarak vazgeçmiş oluyorsunuz. Üçüncü modunda ise siz herhangi bir süre tutmuyorsunuz. Telefonu e, ters çevirdiğinizde otomatik olarak uygulama kronometre şeklinde saymaya başlıyor. Siz kaldırdığınızda saymayı durduruyor. E, ve bu modda toplam altı saate kadar aralıksız süre tutabiliyorsunuz diye biliyorum. Ben de uygulamayı yeni yeni keşfediyorum ama gerçekten çok beğendim. Çünkü böyle hani artık derste çalışmaktan sıkılıp telefona bakmak istediğinizde ilerlemeniz kaybolmasın diye vazgeçip e, tekrar ders çalışmaya devam ediyorsunuz. Üçüncü uygulamamızın ismi CamScanner. Bu uygulama sayesinde e, istediğiniz bir görseli, yani bir yazıyı veya işte bir çizimi P D F'e dönüştürebiliyorsunuz. Bu sayede de atıyorum mesela e, arkadaşınıza almanız gereken not var. Bunun çıktısını almak istiyorsunuz ve bunun fotoğrafını çektiniz. Ama bunun çıktısını aldığınızda siz de yaşamışsınızdır mutlaka. Bazı yerler aydınlık oluyor, bazı yerler karanlık oluyor ve yazılar çok okunaklı olmuyor. Ama bu uygulama sayesinde orayı P D F'e dönüştürebiliyorsunuz ve bu sayede çok daha güzel çıktılar alabiliyorsunuz. Dördüncü uygulamamızın ismi ise SINAVMATİK. SINAVMATİK şu şekilde sınavınızın veya denemenizin tarihini uygulamaya giriyorsunuz ve uygulama e, o tarihe kaç gün, kaç saat, kaç dakika kaldığını size direkt gösteriyor. Bazen motivasyonumuz düşebiliyor, ders çalışasımız gelmiyor, dünya umurumuzda olmuyor. Ama bu uygulama sayesinde bir şeylerin yaklaştığını görüyoruz ve hani bunlara hazır olmamız gerektiğini görüyoruz. Ne kadar süremiz kaldığını görüyoruz ve bu sayede de daha çok ders çalışasımız gelebiliyor. Beşinci yani son uygulamamız da bir sözlük uygulaması. İsmi TURENG. Tureng'e çevirmek istediğiniz kelimeyi yazıyorsunuz. İngilizce ya da Türkçe olabilir. O da size Türkçesini ya da İngilizcesini gösteriyor. Ve bu uygulamanın Google Translate'ten en önemli farkı doğru çeviri yap- yapıyor olması. Google Translate'e yanlış diyemem ama E, kelimenin tam çevirisini yapmıyor bazen, hani yakın anlamını veriyor ve bu yüzden de sınavlarda veya işte ödevlerimizde hatalar yapabiliyoruz. Bu uygulama sayesinde de kelimelerin doğru anlamlarını görebiliyoruz ve doğru çeviri yapabiliyoruz. Ama bu uygulama sadece kelime çevirisi yapabiliyorsunuz. Yani cümle veya herhangi bir metni çeviremiyorsunuz. Yani bildiğiniz aslında telefonunuzda taşıdığınız bir sözlük. Video bu kadardı arkadaşlar. Ben bu uygulamaların bir kısmını önceden beri biliyordum. Bir kısmını da e, video için araştırırken öğrendim. Ama bu sene telefonumda yer oldukça kullanmaya çalışacağım. Umarım videoyu sevmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer sevdiyseniz like butonuna basmayı ve eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.